Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Bugün sizlerle burada bir araba var. Bu arabayı şimdi sizinle bakacağız. Şimdi arkadaşlar, bu arada ben bunu yeni yaptım. Bakın böyle içi böyle görünüyor. Burada multimedya var. Böyle şoför koltuğuna bakabiliyor. Böyle. Arkadaşlar eğer robota dönüşen araba videomu hatırlıyorsunuz önceki. Bu ondan daha iyi. Şimdi arkadaşlar size bunun özelliklerini tanıtacağım. Şimdi ilk özelliği böyle lambaları yanıyor böyle. Ön lambaları. Daha sonra da burada da multimedya bakıyor böyle şoför koltuğuna doğru. Şimdi arkadaşlar bunu dönüştüreceğiz. Hazırsanız dönüştürüyorum. 1, 2, 3. Şimdi bunu şey yapacağım. Şimdi arkadaşlar bu böyle yamuk duruyor. Bunu dik durdurmam için şurayı şöyle bir yapacağım. Şimdi bunu böyle lan. Hadi. Şimdi buraya bundan koyacağız. Şimdi buradan Useful modu bir alayım. Heh. Şimdi arkadaşlar böyle koyacağız. Bakın böyle dik duruyor. Şuraya binelim. Bakın bindiğinizde böyle görünüyor. Multimedya yine dönebiliyor. Daha sonra önden baktığınızda böyle görünüyor. Kafası var. Her şeyi var arabanın. Elleri de var. Size göstereceğim şimdi hammer'la. Şimdi buradan şunu alacağım. Bakın arkadaşlar bu elimdeki şeyle çekişle göstereceğim size. Yani bununla. Bakın bu elleri. Bunlar elleri onun. Daha sonra burada da ayakları var şu ikisi. Burada tekerlekleri. Yani arkadaşlar böyle bir araba işte. Şimdi bunu sileceğim. Şimdi arkadaşlar bineceğiz buna. Arkadaşlar sizce nasıl, güzel mi? Güzelse like atın videoya. Ya da yorum da yazabilirsiniz. İstediğinizi yazın yorumda. Arkadaşlar bu arada tekerlekler robot modunda da çalışıyor böyle. Evet arkadaşlar şimdi bunu arabaya dönüştüreceğiz. Şunları bir sileyim. Şunları bir silse. Şimdi arkadaşlar bunları sildik. Şimdi arkadaşlar bu yamuk oldu. Şimdi yamuk olduğu için şunu sileceğim. Şimdi bunu arabaya dönüştüreceğim şöyle.
Evet arkadaşlar, şimdi bunu şöyle bir süreceğiz. Arkadaşlar bu arada bunun direksiyonu böyle dönmüyor. Bakın döndürüyorum. Bununki dönmüyor arkadaşlar. Nedenini de bilmiyorum arkadaşlar. Öyle yaptım. Sadece böyle düz gidebiliyor. Işıkları da yanıyor. Arkaya bakarsak arka böyle. Daha sonra içeriye bakarsak da böyle görünüyor. Mükemmel. Böyle 4 kişilik araba. Bakın burada özellikler var. Bakın bu şey böyle lambaları yakıyor. Bu da böyle şoför multimedya şoför koltuğuna bakıyor. Evet arkadaşlar. Video bu kadardı. Görüşmek üzere. Bay bay.